Selamünaleyküm dostlar. üç bin elliye ufak dokunuşlara devam ediyoruz. Yaptıklarımızda ufak ufak çekip atıyoruz. Etkinlik oluyor. Ee, merak eden, yapmak isteyen arkadaşlara da faydası olabilir. Ee, üç bin ellinin daha önceki videoda gösterdiğim şu andaki egzoz paslıydı. Ee, bir önceki videodan bakabilir arkadaşlar, öncesi sonrası fark etmek için. Ee, bir abimizin, sevdiğimiz bir abimizin, e, hediye ettiği bir boyayla ısıya dayanıklıymış. Egzoz içinmiş zaten. Şöyle bir boya. Ee, burada şimdi gördüğümüzde, e, gözümüze herhangi bir anormallik, yeni boyanmış gibi çatmıyor ama eski videoda gördüğümüzde orada böyle paslı bir boru. Yani mesela şurası gibi, nasıl şimdi şurası gözümüze çarpıyorsa paslı şekilde, e, o da paslı şekilde, e, gözümüze çarpıyordu. Onu boyadık. Onun haricinde de şurada cam eksikti. Yani önce orijinalini gösterelim. Bu taraf orijinali. Bu cam. Tabii onun aynısını bulmak mümkün mü bilmiyorum. Belki vardır. Ee, ama benim elimde şöyle plastik cam diye tarif ettikleri, daha önceden başka bir şeye kullanmış olduğum bir şey vardı. Bu, e, yamulmuş. O yüzden şu vidayı çok düzgün şekilde, e, halledemedik ama şu an bu sağlam. Esniyor şeyde, e, öbürkü gibi değil. Bu cam değil haliyle. E, buradan daha önceden, daha önce kullananlar şuradan, artık hangi noktadan, şuradan büktürmüşler muhtemelen. Şuradan, e, bir şeye dayanmış. Bu, e, yerdeki zemini, basamağı, bunu yamultarak işte o camı da o zaman kırmışlar muhtemelen. Hepsi aynı anda olmuş. Biraz o basamağı falan serviste düzeltmiştik bakımlarını yaparken. Bu camı da diğer camı çıkartıp ölçtük. İspiralle, e, kestim. Deliklerini deldim. Yerine taktım. En azından eksik gözükmüyor. Şu anda bunlar var. Daha sonra tekrar yeni bir şey yaptığımızda, e, çekeriz. Onun haricinde üç bin elliye bir tanıtım videosu biraz daha ilerleyen zamanlarda yapacağım nasipse. E, çünkü ben almadan önce çok kurcaladım.
Var birkaç tane. Ee, hem zenginlik olsun hem belki orada gözden kaçmış olan bir şeyler vardır. Yani ben kendi açımdan söylüyorum. Farklı farklı gözlerle e, yapılmış tanıtımları izleseydim daha e, hoşuma giderdi. Birkaç arkadaş yapmış orada. E, bir tanesini iki tek çekerdi. İşte e, ben de daha ilerleyen zamanlarda bir tanıtım nasipse e, yapmak istiyorum. Hem biraz daha da tabii ben de tanımış olurum traktörü şu anda çünkü, çünkü e, teknik detaylarını tam olarak e, bilmemekle beraber. Tabii biz hani daha önceden e, traktör kullanan biri olarak çok yabancı sayılmayız ama teknik detaylarını, bazı şeylerini e, eksik biliyoruz. O yüzden hem biraz daha tanımış oluruz. Ha, yüzde yüz bütün teknik detaylarıyla bir tanıtım yapamayabiliriz. Ama işte neresinde neyi var, e, hangi ekipmanı e, hangi işe yarıyor vesaire. Bu anlamda da bir tanıtım videosu çekme e, planım var. Öyle söylemiş olayım. E, şimdilik bu kadar. Kalın sağlıcakla.